Köpek balığı böyle böyle gidiyordu. Bir görsen çok güzeldi ama biraz korktum. Aa, aa, aa.
Can! Sen çok oldun artık.
Emre yapma. Ya bırak Emre. Emre kendine gel.
Görürsün sen.
Emre çok fena dövdü çocuğu.
Küçük sıçan, sen çok oluyorsun artık.
Ama müdüre hanım, Can beni çok rahatsız ediyordu. İkide bir de saçımı çekiyordu.
Yani dayağı çoktan hak etmişti.
Hı hı.
Asıl bir şeyleri hak eden biri varsa o da sensin. Sizi küçük sıçanlar sizi. İlk günden beri hep aynı. Alo? Hakan Bey, hemen okula gelin lütfen. Emre yine kavga etti. Bekliyorum, iyi günler. Çıkın çabuk dışarı böcekler size. Yarın da doğru disipline. <laughs> Hadi bakalım canlarım. Kavga etmeyin bir daha, olur mu? Güzel güzel oynayın. Hadi oğlum sen de.
Umarım Emre'ye bir ceza vermediniz değil mi? O sadece kardeşini koruyordu.
Aa, yok canım, ne cezası? Bizim okulumuzda ceza kelimesine yer yoktur. Ah, almaz mısınız?
Hayır, teşekkür ederim.
Hmm.
İşte büyükler gibi düşünmeyen bir büyük. Tam benim kafadan ya.
Bakalım senin için yaptığım güzel besteden sonra hala beni kovmayacak mısın Nebahat cadısı? Öğretmenim, siz çok iyi bir öğretmen olduğunuzdan sizin için çok güzel bir beste yaptım.
Hmm. Aa, ne şeker şey.
Pes. Öğrencileriniz çok seviyor sizi anlaşılan.
Başla bakalım.
Hı? Et, balık, baharat, şişkoların prensesi Nebahat. Hayat senin için ne rahat, şişkoların prensesi Nebahat. Üstün başın dökülür, sümüklerin görünür, bıyıkların hep büyür, şişkoların prensesi Nebahat. <laughs>
<laughs> Espri gücü ne yüksek çocuk değil mi? <laughs>
Sormayın, çok yaratıcı. Aferin Pınar. Hadi canım, seninle sonra görüşelim.
Kızmadınız mı?
Aa, neden kızayım ki? Müzik kulağın çok iyi, aferin. Sonra görüşeceğiz seninle Sıçan. <laughs> Çocuk işte. <laughs>
Of, neyi var bunun anlamadım ki. Şimdiye kadar beni 20 kere okuldan kovması gerekiyordu. Of! Of!